Bir tepkimede madde miktarının zamanla değişimi aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Baktığımız zaman şu tepkimeye arkadaşlar X tepkimeye girip tamamen tükenmiş. Başlangıçta 2 mol X var. Başlangıçta elimde 10 mol oksijen var. Başlangıçta karbondioksit ve su yoktu. Peki şöyle bir şey yapalım. X'in tamamı değişim tamamı tükenirken oksijenin 8 molü tükenmiş. Karbondioksitten 6 mol oluşmuş. Sudan ise 8 mol oluşmuştur arkadaşlar. Peki bu değişimler neye göre yapılır? Tepkimedeki maddelerin katsayılarıyla. Mesela en küçüğü 2'dir. Hepsi 2'ye bölünür mü? Evet. O zaman X'in katsayısını 1 seçtim. 1'e 2 mol harcanırsa bunun katsayısı, oksijenin katsayısı 4 olur. 4'e 8 harcanır. Karbondioksitin katsayısı 3 olur. Suyun katsayısı da 4 olacak. O zaman şöyle diyelim. X birleşiği tepkimede sınırlayıcı birleşen midir? Evet. Niye? Çünkü X'in tamamı tükenmiştir. Birleşiğin formülü C3H8 mi? Bakalım ürünlerin katsayısından gidelim, olayı bulalım. Karbon sayısı 3. Burada X'in içinde C3 olacak. Sıkıntı yok. Hidrojen sayısına baktım. 8. Hidrojen sayısı orada 8 hidrojen de olacak. 6 tane oksijen, 4 oksijen daha 10 oksijen. Burada 8 oksijen var. O zaman burada O2 olacak. Dolayısıyla oksijen yapıda olacaktı ekstradan. Tepkimenin devam etmesi için ortama X eklenmelidir. Sınırlayıcı birleşenden biraz daha eklersek tepkimemiz devam edecektir. Yani biten maddeden eklersek ortamda çünkü daha oksijen var, tepkimeye girecektir. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olacak. 4 mol X2, 6 mol Y2 ve 12 mol Z gazı denklemine göre tam verimli tepkimeye girmektedir. Buna göre tepkime ile ilgili sorularının cevapları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi elimizde 4 mol X'ten var, 6 mol Y'den var, 12 mol Z'den var. Tam verim dediğine göre en az biri bitecek. Şimdi 1'e 4'ü bitirirsem, 4 mol X'i bitirirsem 2'ye 8 mol Y lazım. Y o kadar yok. 3'e şöyle yapalım. 3'e 12 mol Z'yi bitirirsem bu sefer 1'e 4 mol olacağı için yine Y yok. O zaman sınırlayıcı birleşenim Y'dir. Şöyle yapacağım. 2'ye 6 mol Y harcarsam 1'e 3 mol X harcarız. 3'e de 9 mol Z harcarız. 2'ye de 6 mol şu madde oluşur. Yani XY2 Z3 oluşur. O zaman sınırlayıcı birleşenim yani biten maddem Y olacak. Y, Y. Ne kadar madde ürün oluşmuş? 6 mol. O zaman cevabımız Edirne seçeneği olacak.
C5H12O2 sıvısı denklemine göre yanan bir kimyasaldır. Buna göre 31,2 gram C5H12O2 ile 44,8 gram O2 arasındaki tepkime sonucu artan maddenin türü ve kütlesi aşağıdakilerden hangisidir? Önce başlangıç mol miktarını bulalım. Bunun 1 molü 104 gramdır. 31,2 gramı kaç mol olur ona bakalım. Şimdi bunu şöyle 31,2'ye oranlarsak 0,3 mol. 44,8 gram var. 4,8 gramı da 32'ye oranlarsak 1,4 mol. Yani elimizde 0,3 mol şu maddeden, 1,4 mol da bundan var. Şimdi burada sınırlayıcı maddeyi keşfetmek kolaydır bence. Şöyle mesela 7'ye 1,4 mol bitirirsem katsayısı 1'dir ya C5'in. Şuraya 1'e de 0,2 harcarım. Çünkü 7 mole 1,4 mol harcarsam 1'e 0,2 harcarım. Elimde 0,3 molum vardı. 0,2'sini harcadım. Ne oldu? Elimde 0,1 mol C5H12O2 kaldı. 1 molü kaç gramdı? 104 gram. 0,1 molü 10,4 gramı artacak. Aynı koşullardaki 60 litre azot monoksit gazı ve 80 litre oksijen gazı tam verimle diazot pentaoksit gazı oluşturmak üzere tepkimeye sokuluyor. Buna göre aynı şartlarda gerçekleşen bu tepkime ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Öncelikle yapmamız gereken şey tepkimeyi yazıp denkleştirmektir. Şöyle yazalım. Elimizde azot monoksit artı oksijen gazı diazot pentaoksit. Azotu 2 ile oksijeni 3 bölü 2 ile çarpabilirim ama tam sayıyla çarpayım ki kafanız kulağınız rahat olsun. Şunu 4 ile çarpsam, şunu 3 ile çarpsam, şunu 2 ile çarpsam tepkime kafa kulak rahat. Şöyle yapalım. Başlangıçta 60 litre burada var, 80 litre burada var. Bundan yoktur. 4'e 60 litre kullanırsanız 3'e 45 litre kullanırsınız. 2'ye de 30 litre oluşur. Dolayısıyla azot monoksit bitti. Oksijenden 35 litre arttı ve artık 30 litre diazot pentaoksit elinizde vardır. Sınırlayıcı birleşen oksijen değildir, azot monoksittir, yanlıştır. Tepkime sonucunda 30 litre diazot pentaoksit elde edildi. Artan gaz hacmi 35 litredir. Evet arkadaşlar, cevabımız ne oldu? 2 ve 3. Amonyak ve oksijen gazları arasında gerçekleşen tepkimenin denklemi aşağıda verilmiştir. 0,8 mol amonyak ve 1,5 mol oksijen gazlarıyla başlatılan tepkime tam verimle gerçekleştiriliyor. Bu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar, şu tepkimeyi şöyle yapalım. 4'e 0,8 mol kullanırsak 5'e kaç mol kullanabiliriz? Tam verim tepkimesi en az birini bitireceğiz. 5'e 1 mol kullanırız.
4'e ne kadar mol oluşur? 0,8 mol. 6'ya ise ne kadar oluşur? 1,2 mol su oluştu. Başlangıçta amonyakta zaten 0,8 vardı ama oksijenden 1,5 mol vardı. O zaman oksijenin 0,5 molü artacaktır. Peki şıklara geçelim. Oluşan NO gazı yani azot monoksit gazı normal koşullarda şu kadar hacim 22,4 litre hacim kaplar. Ne kadar NO gazı olmuş? 0,8. 17,90'lı bir şeyler çıkacak. Dolayısıyla 22,4 değildir. Bu yanlıştır. Aradığımız cevabı bulduk zaten. 16 gram oksijen gazı artar. 0,5 mol oksijen gazı. 1 mol O2 gazı 32 gramsa 0,5 mol. Evet, 16 gram olacak. Amonyak gazı sınırlayıcı bileşendir. Amonyak gazı bittiği için önce sınırlayıcı bileşendir. 1,2 mol H2O oluşur. Evet, yoktu başlangıçta. Sonra 1,2 mol oluştu. Tepkime sonucunda molekül sayısı artar. Arkadaşlar girenlerin katsayıları toplamı 9. Ürünlerin katsayıları toplamı ise 10'dur. Her türlü artacaktır ama başka bir şekilde yapalım. Başlangıçta elimde 2,3 mol molekül varken son durumda burası 2 moldur ama 0,5 mol molekül de oksijen arttığı için 2,5'tir. Yani başlangıca göre artmıştır. Yukarıda bir tepkime verilmiş arkadaşlar. Tepkimesi farklı miktarlarda N2 ve H2 gazları ile ayrı ayrı tam verimle gerçekleştiriliyor. Buna göre tepkimelerin hangilerindeki artan maddenin cinsi ve mol sayısı ile oluşan NH3'ün mol sayısı doğru verilmiştir. Şimdi yukarıdaki tepkimeyi şöyle değerlendirelim. Azotun katsayısına 1, hidrojenin katsayısına 3 yazıp aşağıdaki yargıları tek tek değerlendirelim. Normalde 1'e 0,5 mol kullanırsam 3'e ne kadar kullanmak zorundayım? 1,5. Elimde 1,5 mol hidrojen var mı? Yok. O zaman diyorum ki 3'e 0,9 kullanırsam 1'e ne kadar kullanırım arkadaşlar? Tabii ki 0,3 kullanacağım. O zaman 0,5 mol elimde vardı. 0,3'ünü kullandım. Burada 0,2 mol artı. 0,2 mol kim artı? N2 artı. Süper. Peki amonyak katsayısı kaç? 2. 3'e 0,9 ise 2'ye de 0,6 yani 1'e 0,3 ise 2'ye 0,6 mol da NH3 gazı oluşacak. Birinci yargımız doğru. Şimdi gelelim ikinci yargıya. 1'e 0,2 mol kullanırsam 3'e ne kadar kullanırım? 0,6 mol kullanırım. Çünkü bir maddemi bitirdim. Burada 0,6 mol hidrojen gazı artı 2'ye de 0,4 mol amonyak oluşacaktır. Peki şöyle bir şey yapalım. 3'e 0,6 kullanırsam 3'e 0,6 kullanırsam 1'e kaç kullanırım? 1'e 0,2 mol kullanırım. Ve burada 0,3 mol ne artı? Azot gazı artı. Demiş ki 0,1 mol hidrojen artı hatalıdır. 2'ye de ne oluşur? 0,6 mol NH3 oluşur. Bu da hatalıdır. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru olacak.
Denklemine göre 1,2 mol sodyum hidroksit içeren çözelti ile tepkimeye giren X kütlesindeki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir. Şurası 1,2 moldur. Peki ne kadar X harcamışım? 20 gramdan 9,2 gram kalmışsa 10,8 gram madde harcamışım. 10,8 gram. 10,8 gram. Peki 6'ya 1,2 mol harcarsanız 2'ye 0,4 mol madde harcarsınız. 3'e ne kadar? 0,6 mol madde oluşur. Peki 0,4 molum kaç grammış? 10,8. 0,4 mol 10,8 ise 1 mol ne kadardır? 1 mol 27 gram. O zaman X'in mol kütlesi 27 gramdır. 20 gram maddeden ne kadarı kalmış? 9,2 gram. Peki o zaman 100 gram maddede ne kadar artar? Yani diyor ki kütlece %46'sı tepkimeye girmemiştir. 20 gramda 9,6 girmemişse yüzde ne kadar dersiniz? Burası da 46 olacak. 0,6 gram H2 oluşur. 0,6 mol H2 var. 1 mol H2'de 2 gram madde varsa 2 gram madde varsa 0,6'da 1,2 olacak. Dolayısıyla burası hatalıdır. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. H2S gazının HNO3 çözeltisinde çözülmesi sonucu şu tepkime elde ediliyor, tepkimesi oluşuyor. Buna göre normal koşullarda 44,8 litre hacim kaplayan H2S gazının 20 mol HNO3 içeren sulu çözeltiyle tam verimli tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi elinizde 20 mol bu maddeden var başlangıçta. 2 mol da şundan var. Başlangıçta şunlar yok. Şimdi tam verim dediğine göre birini bitireceğiz. 1'e 2 mol kullanırsak 8'e 16 mol HNO3 kullanırım. Şurada 4 molü arttı. Peki ne oluşacak? Katsayısı 1 olduğu için 2 mol oluşacak. 8, 16 mol oluşacak. 4'e ise arkadaşlar kaç oluşur? 8 mol madde oluşacaktır. Devam edelim. Sınırlayıcı birleşen biten maddemiz kimdir? H2S'dir. Doğrudur. Oluşan NO2 gazı normal şartlar altında bu kadar hacim kaplar. Bunu bekletelim. Bu hesaplaması biraz yüksek olacak. 2 mol H2SO4 içeren sulu çözelti elde edilir. Bakalım 2 mol elde edildi. Evet. 4 mol HNO3 artar. 20 molum vardı. 16 molünü kullandım. 4 molü artı. Doğrudur. Tepkimenin artansız gerçekleşebilmesi için ortama 0,5 mol H2S eklenmelidir. Şimdi şunun artansız demek 8'e 20 bitirirsek 1'e 2,5 olur. O zaman 0,5 mol daha bundan gereklidir. Doğrudur. Şu değer de bunun iki katı gibi bir şey gerekecek. Yani 300'lü bir şeylerde olacak. Dolayısıyla bu değer de hatalıdır arkadaşlar.
Aşağıdaki 3 farklı kapta N2 ve O2 gazları arasında gerçekleşen ve NO2 gazının oluştuğu tepkimelerin başlangıç ve son durumdaki madde miktarları verilmiştir. Buna göre tabloda verilen X, Y ve Z değerleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şöyle düşünelim arkadaşlar. N2 artı O2 2 tane NO oluşturacak şekilde. Dolayısıyla bununla bunun katsayısı aynı olacaktır. Peki başlangıçta elimizde 0,5 mol N2 varken hepsini kullanırsanız O2'den de katsayısı 1 olacak, 0,5 kullanın. Yani 1'e 0,5 kullanırsanız 1'e 0,5 kullanırsınız. 0,1 mol yani X 0,1 mol olacak. Yani oksijen 0,1 mol artmış olacak. Devam ediyoruz. Şimdi elimizde 0,8 mol azot var. 1,2 mol oksijen var. 0,6 mol oksijen artmış. O zaman 1'e 0,6 kullanılmış. 1'e 0,6 mol kullanılmış. O zaman bu da 1'e 0,6 mol kullanılır. O zaman 0,2 mol ne olmuş? Azot artmış. Yani artan azot miktarı 0,2. O zaman burası 0,2 olacak. X 0,1'di. O zaman Y'ye de 0,1 kaldı. Elimizde 1 mol bundan var. X artı Y artı Z de oksijenden var. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Azottan ne kadar artmış? 0,5 mol artmış. O zaman 1'e 0,5 kullandık. O zaman 1'e 0,5 kullanacağız. Ama 0,1 molüm de artmış. O zaman başlangıçta X artı Y artı Z 0,6'dır. X artı Y artı Z eşittir 0,6. X ile Y'nin toplamı zaten 0,2 idi. O zaman Z'ye 0,4 kaldı. 0,1, 0,1, 0,4. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacak.